Merhaba, bu ara yoğunluktan dolayı yeni çıkan dizileri ve filmleri çok takip edemiyorum. Bari bir öneri videosu yapayım da arayı kapatayım dedim. Disney Plus'ta kesinlikle izlemeniz gereken beş filmi sizin için alfabetik olarak sıraladım. beşte beş yapan olabilecek mi gerçekten merak ediyorum. Eğer sen beşte beş yaptıysan Part ikiyi bekle. Ve aynı zamanda yoruma benim de izleyebileceğim bir öneri bırakabilirsin. Ama Disney Plus'tan olsun. Birinci sırada Alita Battle Angel veya Türkçesiyle Alita Savaş Meleği var. iki bin on dokuz yapımı aksiyon, dram ve bilim kurgu türlerindeki film aslında bir manga uyarlaması. I M D B puanına bakacak olursak on üzerinden yedi nokta üç, Letterboxd puanı ise beş üzerinden üç nokta iki. Beyaz perdeye aslında uyarlanmasını sağlayan kişi hepimizin tanıdığı ünlü yönetmen James Cameron'dan başkası değil. Ama ne yazık ki yönetmen koltuğunda kendisi oturmuyor. Alita rolünde Rose Salazar bulunuyor. Ayrıca yanında Christopher Waltz ve Jennifer Connelly gibi ünlü oyuncular da var. Konusundan bahsetmek gerekirse Alita hafızasını kaybetmiş şekilde bir doktorun yanında gözlerini açar. Bu cyborg görüntüsünün altında aslında bir kadın vardır. Doktor Aido'dan bilgi alamayan Alita hafızasını kendi başına geri getirmeye çalışacaktır. Cyberpunk tarzında aksiyon ve macera türündeki filmleri seven herkese önerimdir. iki numara Black Swan, Türkçesiyle Siyah Kuğu var. iki bin on yapımı dram ve korku türlerindeki filmin başrollerinde Natalie Portman ve Mila Kunis bulunuyor. I M D B puanı on üzerinden sekiz, Letterboxd puanı ise beş üzerinden dört nokta bir. Konusuna bakacak olursak Nina yetenekli bir balerindir.
Promise to feature me more this season.
En büyük rakibi ise Lily'dir.
I'm Lily.
İkili arasındaki amansız çekişmenin sonunda ne yazık ki sadece biri ayakta kalabilecektir.
I watched the way she She's the face.
Türü olarak korku gibi gözükse de aslında psikolojik gerilim türünde olduğunu söyleyebilirim. Eğer bu türü seviyorsanız kesinlikle kaçırmamanız gereken bir film olmuş. Tabii çoktan izlemediyseniz. Natalie Portman'a söyleyecek laf yok. Çocukluğundan beri oyunculuğun içinde olan nadir insanlardan biri. Zaten Oscar'da bu filmdeki rolüyle kazanmıştı. üç numara Deja Vu. iki bin altı yapımı aksiyon, suç ve bilim kurgu türlerindeki filmin başrolünde ünlü oyuncu Denzel Washington bulunuyor. I M D B puanı on üzerinden yedi nokta bir, Letterboxd puanı ise beş üzerinden üç nokta üç. Konusuna bakacak olursak F B I'de çalışan Dog büyük bir saldırı yaşanan bölgeye kanıt toplamak için gider. Fakat bölgeye gittiğinde ona çok gizli bir laboratuvardan bahsedilir.
You arrive at a place you've never been,
Bu gizli tesis sayesinde yaşanan olayları değiştirmeye çalışacaktır.
but it feels
Başından sonuna kadar sürükleyici ve heyecan dolu bir film arıyorsanız bu filme göz atmanız gerekiyor.
Dördüncü sırada I, Robot, Türkçesiyle Ben Robot var. iki bin dört yapımı aksiyon, gizem ve bilim kurgu türlerindeki filmin başrolünde Will Smith bulunuyor. I M D B puanı on üzerinden yedi nokta bir, Letterboxd puanı ise beş üzerinden üç nokta bir. Konusundan bahsetmek gerekirse artık robotlar insanların dünyasında büyük yer edinmeye başlamıştır.
Generation of robot, the N S five, was marred by the death of designer Albert Lanning.
Del Spooner ise Chicago'da yaşayan robotlara karşı olan diyebileceğimiz eski kafalı bir dedektiftir. Baktığı bir cinayette katilin robot olabileceği ortaya çıkınca makinelerin peşine düşmek için eline bir fırsat geçecektir. Siz de benim gibi robotların bir gün dünyayı ele geçireceğine inanıyorsanız bu film tam size göre. Beşinci ve son sıradaki filmimize geldik. Tabi hemen üzülmeyin, bu listelerin sonu gelmeyecek. Benzerleri ve devamı için tam şu an durdurup abone ol butonuna basıp bildirimi açabilirsiniz. Ve siz de bu güzel listelerden mahrum kalmamış olursunuz. Neyse, nerede kalmıştık? beş numara John Carter. I M D B puanı on üzerinden altı nokta altı, Letterboxd puanı ise beş üzerinden iki nokta iki. Aynı isimli romandan uyarlanan John Carter'ın konusuna bakacak olursak, bilinmeyen şekilde kendini yabancı bir gezegende bulan John Carter bu da yetmezmiş gibi buradaki iç savaşın da ortasında kalır. Kavgaya tutuşan iki ırktan da olmayan John, buraya gelmesinin bir amacı olduğuna ve kurtuluşu kendisinin getirebileceğine inanmaya başlar. Bu film benim net olarak underrated diyebileceğim bir film. Bence nasıl benim kanalımın değerini anlayamadılarsa bu filmin de değeri öyle anlaşılmadı diyerek dramatik bir final yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanaldaki diğer videolara göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.